Birçok kişi sistit, üretre darlığı ve idrar yolu enfeksiyonu gibi rahatsızlıklar yaşıyor. Çok kişi de görülüyor biliyorsunuz. Bu rahatsızlıklarla ilgili izleyicilerimize neler tavsiye edersiniz?
Evet. Mesane mukozası yanıyor, kavruluyor.
Hı hı.
Ee, bağırsaklarda kandida mantarı veya E.
Hı hı.
coli bakterisi. Bu bakteri E.
Evet.
coli bakterisi veya kandida mantarı idrar kanalı ile mesane yerleşirse üretmiş oldukları toksik madde mesane mukozasını yakıyor.
Hı hı.
Mesane mukozası yanarsa sinir uçları böyle açıkta kalır. Böbreklerden birkaç damla idrar gelse sürekli mesane dolmuş gibi sinyal geliyor. Dolu dolu diye. Bunun üzerine vatandaş uyuyamıyor. Bir gecede otuz defa kırk defa lavaboya gidenler var.
Hı hı.
Bir gecede.
Evet.
Uyuyamayanlar bu. Buna sistit eğer tedavi edilmezse intersistiyal sistit denen çok ağırlı mesane sendromuna dönüşür.
Hı hı.
Çok çok tehlikeli. Bununla ilgili çok güzel bir bitki var. Şu gördüğünüz çan şeklindeki pembe çiçekli bitki.
Hı hı. Nedir adı?
Ayı üzümü. Çiçeği böyle çok güzel. Meyvesi ise şu gördüğünüz şekilde kırmızı. Bunun yaprağı kullanılır.
Hı hı.
Bunun yaprağının birleşiminde arbutin ve metil arbutin denen etkin madde var. Bu glikozla, şekerle bağlı. Glikoz parçalandığında dünyanın en etkili antibiyotiğine dönüşür. Fark etmez. Mesanede bakteri, virüs, mantar ne varsa yok eder. Çok çok etkili. Doğal bir antibiyotik. Herhangi bir yan etkisi yok. Mesela bir hanımefendi, Şirin Hanım, bu intersistiyal sistite yakalanmış.
Evet.
Yani bağırsaktaki kandida mantarı ve E. coli bakterisi mesane yerleşmiş, hassaslaşmış, üretmiş oldukları toksik madde yakmış.
Hı. Eyvah.
Sürekli lavabo uyuyamıyor. on dakika uyuyor, lavabo on dakika uyuyor, uyuyamıyor. Uykuya dalmadan lavabo. Doktora gittiğinde Almanya'da bir hap var, tedavi etmez, sadece biraz baskılar demiş.
Hı hı.
Yani tedavi edici değil, sadece biraz baskılar.
Hı. Rahatlatır.
Yani rahat, birazcık rahatlatır, o kadar. Ama çok pahalı. Dedim sorun değil. Biz arada hallederiz, kolay.
Hı hı.
Ayı üzümü sadece Almanya'da yetmiş beş urolog tarafından bu ayı üzümünün yaprağının destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktıyla yetmiş beş urolog yüz seksen altı bin hastayı tedavi etmişler. Sadece Almanya'da.
Ayı üzümü. Google'da PubMed'e yazarsa kişi Uva Ursi diye Latincesi, orada görürler.
Evet.
Yüzlerce klinik araştırması var dünya çapında. Fakat bizdeki bir doktor beyefendi hazretleri bu işlere merak sarmış. Biraz hobi babından çalışıyor.
Hı hı.
Kamerayla gitmiş dağlarda, taşlarda bitkinin fotoğrafını çekiyor. Diyor ki işte bu gördüğünüz bitki ayı üzümü. Ayı üzümü dediği gördüğünüz şu, şu bitkiyi it üzümüne ayı üzümü demiş.
Hı. O it üzümü.
Bunun it üzümü. İt üzümü zehirli bir bitki.
Hı hı.
Meyvesi siyah, çiçeği beyaz. Ayı üzümünü ise burada gördüğünüz gibi nedir?
Enteresan, evet.
Meyvesi kırmızı, çiçekleri çan şeklinde pembe.
Bir daha vereceğiz şimdi.
Evet, yani bu bununla hiç ilgisi yok.
Aradaki ayrımı görelim. Kırmızıyı. Ayı üzümünü.
Bu it üzümü beyaz çiçekli, siyah meyveli, ayı üzümü ise pembe çiçekli, kırmızı.
Evet. Siyah meyvesi.
Burada gördüğünüz bir resimde de gördük.
Evet.
Hiç ilgisi yok. Şimdi vatandaş bu vatandaşın videosunu seyretse, gitse, toplasa, çayını içse zehirlenip ölebilir.
Ay, evet.
Yani bir doktor bilinçsizce, bilgi sahibi olmadan böyle bir şey yapması, hem de yemin etmiş olan <laughs> bir insanın böyle bir şey yapması yanlış bir şey.
Kesinlikle.
Bilmiyorsan bilmiyorum de. Bilmediğin bir konuda bilgi sahibiymiş gibi konuşup insanları yanlış yönlendirmek iyi bir şey değil.
Hı hı.
Evet, ayı üzümü, biz çok güzel böyle ayı üzümü kapsülü diye bir kapsül ürettik. Bunun birleşiminde sadece ayı üzümü değil, altın başak otu. Dünyada idrar yolları enfeksiyonuna karşı en etkili bir bitki.
Hı hı.
Isırgan yaprağı ve kökünün ekstraktı. Kortisep ekstraktı. Huş. Huşun birleşiminde betulin denen bir madde var. Betulinik asit. Bu cilt kanserine dahi etkili. Klinik araştırması var. Belge var, bilgi var.
Evet.
Artı ayrık kökü ekstraktı. Muazzam bir ürün. Kullandığı zaman kişi fark etmez. Basit sistit, mesane iltihaplanması, kronik veyahut da ağırlı mesane sendromu, idrar yolları enfeksiyonu hepsine iyi gelir. Hiçbir sıkıntı kalmaz.